وَلَا يَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ. Sakın ha kendilerinden önceki kitap verilenler gibi olmasınlar. Niye? فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ. Onların üzerinden uzun zaman geçti ve kalpleri katılaştı. Kendilerine verilen kitapla ilgiyi, alakayı kestiler. Öylece kalpleri katılaştı diyor Allah Celle Celaluhu. Kalbin katılaşmasıyla alakalı yine Kur'an'ın başka bir yerinde ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً. Sonra yaptıklarınızdan dolayı, bunlardan dolayı, bu olaylardan dolayı kalpleriniz öyle katılaştı ki taş gibi oldu diyor Allah. اَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً. Taşlardan daha da katı oldu. Öyle katılaşmış kalpleriniz oldu diyor Allah Celle Celaluhu. Sonra feveylun lil qasiyeti kulubuhum min zikrillah. Allah'ı anma noktasında gevşek davranan, katılaşmış olan kalplere yazıklar olsun diyor Allah Celle Celaluhu. O kişilere yazıklar olsun. Ulaike fi dalalin mubin. Onlar apaçık sapıklık içerisindedir. Bütün bunları bildirdikten sonra meselenin formülünü, çaresini, reçetesini Allah Celle Celaluhu Zümer suresinde bildiriyor. Allahu nezzele ahsenel hadisi. Allah sözlerin en güzelini indirmiştir. Kur'an-ı Kerim'den bahsediyor Rabbimiz. Ahsenel hadis. Kelam Allah'ın kelamı olunca kelamın en güzeli olur. Ahsenel hadis olur. Kitaben muteşabihen methaniye. Birbiriyle uyumlu ve bıkılmadan tekrar tekrar okunan bir kitap olarak sözün en güzelini Allah indirmiştir. Tekşe'irru minhu culudul lezine yahşevne rabbahum. Rablerinden korkanların tüyleri bu kitap sayesinde ürperir diyor Allah Celle Celaluhu. Bu kitap Allah'tan korkanların tüylerini ürpertir. ثُمَّ تَلِينُ جُلُودُهُمْ وَقُلُوبُهُمْ اِلَى ذِكْرِ اللّٰهِ. Sonra bedenleri ve gönülleri, kalpleri Allah'ı anma noktasında ısınıp yumuşar. ذَٰلِكَ هُدَ اللّٰهِ. İşte bu kitap Allah'ın hidayet kaynağıdır, rehberidir. Yehdi bihi men yeşâ. Dilediğini Allah bu kitapla doğru yola iletir. Ve men yudlilillahu fema lehu min had. Peki Allah hidayete erdirmezse, Allah doğru yola erdirmezse, o zaman o kişiye yol gösteren asla olmaz diyor Rabbimiz Zümer suresinde muhterem kardeşlerim. Paslanmış, Duyarlılığını kaybetmiş olan kalplerimizin cilalanması için yegane formülün Allah'ın kitabına sarılmak olduğunu kitabı inzal eden, indiren Allah Celle Celaluhu bildiriyor. Onun peygamberi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bize böyle olduğunu bildiriyor muhterem kardeşlerim. Pas tutan kalplerinizi Kuran okuyarak tekrar cilalayın, o pas sökülsün diyor.